Aa, burada bir haber var. TOGG isimli yerli bir otomobilden bahsediyor. Acaba yerli otomobil ne demek? En iyisi hemen gidip anneme sorayım. Anneciğim, ne yapıyorsun?
Akşam için yemek hazırlıyordum kızım.
Anneciğim, yerli otomobil TOGG'u gördün mü? Ne demek olduğunu bilmiyorum.
Evet kızım, gördüm. Yerli otomobil demek, kendi ülkemizde ürettiğimiz otomobil demek kızım.
Ya anne, bu çok güzel bir şey değil mi?
Evet kızım, gerçekten de çok güzel. Çünkü bu bizim ülkemizin gelişmesi adına çok önemli.
Anneciğim, ülkemizin gelişmesine otomobilin nasıl bir katkısı olabilir ki?
Bak canım kızım, kendi ülkemizi kendi ürettiklerimizle geliştirebiliriz. Üretebilmemiz için de herkes üzerine düşen görev ve sorumluluğu yerine getirmelidir. Eğer herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirirse ülkemiz gelişir ve büyür. Yerli otomobil üreten ekip ve mühendisler nasıl ki kendi sorumluluklarını yerine getirip ülke gelişimine katkıda bulunmuşsa, tıpkı onlar gibi sen de kendi görev ve sorumluluklarını yerine getirmelisin.
Peki bana düşen görev ve sorumluluklar ne anne? Ben ne yapabilirim ülkenin gelişmesine katkıda bulunmak için?
Bir öğrenci olarak derslerine odaklanmalı, çalışkan ve azimli olmalısın. Evini, okulunu ve çevreni temiz tutmalısın. Doğadaki canlılara asla zarar vermemelisin. Bu şekilde ülkemizin gelişmesine katkı sağlayabilirsin.
Anladım anneciğim. Ben de tüm bu saydıklarını yapmaya dikkat edeceğim. Kendi görev ve sorumluluklarını yerine getirip ülkemizin gelişmesine katkıda bulunacağım.
Aferin benim güzel ve akıllı kızım.